Evet, değerli arkadaşlar, son zamanlarda Esendere Gümrük Kapısı'nda karşılaşılan sorunları istişare etmek üzere bugün sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte burada bazı temaslarda bulunduk. Dün burada vatandaşlarımızla, esnaflarımızla görüştük. Bugün de gümrük yetkilileriyle görüşme fırsatı bulduk. Onlarla bu sorunların bir daha yaşanmaması konusunda neler yapabiliriz? El birliğiyle hem onların hem bizlerin, vatandaşların, esnaflarımızın nasıl hareket etmesi gerektiğini ve gümrükte karşılaşılan sorunlar nasıl aşılabileceği konusunda istişarelerimizi gerçekleştirdik. Olumlu yönde geçtiğini söyleyebiliriz. Bundan sonra bir daha bu tür sorunların yaşanmaması için de bizim buradaki sivil toplum kuruluşlarımızın girişimleri devam edecek. Umarım bir daha bu tür olumsuzluklar yaşanmaz.
Burada yaklaşık bir hafta 10 gün önce bir olumsuz bir hadise meydana geldi. Bir polis memurumuz yaralandı. Orada geçmiş olsun dileklerimizi de yetkililere aktardık. Buradaki sivil toplum örgütlerimizin tamamıyla başta baromuz olmak üzere gittik, istişarede bulunduk. Burada misafirperverliklerinden dolayı birim amirlerimize Sinan Bey'e, Bünyamin Bey'e teşekkür ediyoruz. GTİ Müdürü Kamil Bey'e de teşekkür ediyoruz misafirperverliğinden dolayı. Karşılıklı istişarelerde bulunduk. Olumlu bir havada geçti. Olumlu olacak. Bundan sonra sürekli bu tür görüşmelerimiz olacak. Yani burada bir daha böyle bir olumsuz hadisenin yaşanmaması için elimizden gelen gayreti sarf edelim.
Bunun hem öncesi hem sonrası gümrüğümüzde gelişen olaylar, bizim hem vatandaşların hem esnaflarımızın yararlanamadıkları durumları ya da bazı dezavantajları avantaja döndürmek için ve bu olayla ilgili biz STK'lar olarak gümrüğü ziyarete geldik. Dün vatandaşlarımızla görüştük. Bugün idarecilerle görüştük. Sağ olsun bizleri de iyi ağırladılar. İyi bir toplantı yaptık bana göre. Durumun iyileşmesi adına hem gümrüğümüzün hem vatandaşlarımızın beraberce doğru akılla adım atmaları gerekiyor. Bununla ilgili de biz söylemlerimizi, taleplerimizi dillendirdik, söyledik. Şansımıza baş müfettiş de buradaydı. Her şey vatandaşın ya da esnafın yararına olabilecek mevzuatın çok da dışına çıkılmamasıyla beraber durumların iyileştirilmesi için girişimde bulunduk. Süreci de takip edeceğiz o arkadaşlarımızla beraber. Umarım her şey Yüksekova için, Hakkari ve ötesi için daha güzel olacak ve bununla ilgili çalışmalar, mücadele devam edecek. Gösterdikleri ilgiden dolayı da bütün gümrüğümüzdeki çalışanlara, amirlere, müdürlere de teşekkür ediyoruz.
Bir hafta önce Gümrük kapımızda tabii bizim de tasvip etmediğimiz bazı olaylar oldu. Bu olaylar sonucunda bütün oda başkanlarımız, sivil toplum örgütleri başkanlarımız bir araya gelerek gümrükteki görevlerle, müdürlerle bir görüşme sağladılar. Görüşme sonucunda tabii halkımızdaki daha önce halkımızdan taleplerini de biz görüşlerini alarak kendilerine ilettik. Onların da belki kendilerine göre haklı talepleri vardı. Biz onları da halka sunma adına girişimlerimizi yaptık. Bütün oda başkanlarımız bundan sonraki süreci de takip edeceklerini söylediler. Bu konuda bütün STK'larımıza da burada kendilerine teşekkür ediyoruz. Bir daha bu olayların yaşanmaması için elimizden ne geliyorsa biz de gayret sarf edeceğiz. Olayların yaşanması tabii üzücü. İnşallah bundan sonra hiçbir olay yaşanmaz.
Evet, bir hafta önce Esendere sınır gümrük kapımızda yaşanan hadiseyle ilgili tatsız durumu bugün yetkililere aktardık. Dün Esendere gümrük sahasında biz vatandaşın sorunlarını dinledik. Bugün o sorunlarla beraber Gümrük Müdürlüğümüzle iletişim halinde olduk. Gümrük müfettişimizin de olması bizim için dez bir avantajdı. Sorunları aktardık. Bugün tabii ki bir zamanlar Diyarbakır, Elazığ'ın yararlandığı bu sınır gümrük kapısında bugün Yüksekova halkının yararlanmaması tabii ki üzücü bir olay. İnanıyoruz ki bu sürecin düzeleceği, artık bölge halkının da bundan yararlanacağı ifadelerini aktardık kendilerine. İnşallah iyi olur, takipçi olacağız. Bugün bütün STK'larla bugün başvurduğumuzda toplantının iyimser geçtiğini kanısına vardık.
Son yaşanan olayda iki memurumuz yaralandı. Maalesef 7 tane vatandaşımız tutuklu şu anda. Bu olayı araştırmak adına Baro Başkanımız ve STK'larımız Esendere sınır kapısına geldiler. Bizler de onlara eşlik ettik. Toplantılar yapıldı, vatandaşlarla yapıldı, gümrük müdürü ve heyetiyle yapıldı. Zannedersem vatandaş ile gümrük memurları arasındaki sıkıntılar inşallah oluşmayacak. Her iki taraf da esneklik gösteriyor. Buradan ben buraya gelen STK Baro Başkanlarına teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Esendere'nin sesi olduğunuz için siz basın mensubuna da teşekkür ediyorum.